Bugün e, bizi ziyarete gelen, Çankırı dan ziyarete gelen misafirimiz Barış Bey. Bu eski hali. Şöyle göstereyim. Bir sene iki ay oldu değil mi Barış Bey? Bu da şimdiki hali.
Aynen, on dört ay oldu. E, on dört ay önce ektirmiştim. Şimdi gördüğünüz gibi fotoğraftakiyle karşılaştırdığınızda bayağı güzel bir saçım oldu. Çevremde de çok insan ektirdi ama onlar bu kadar verim alamadı ne yazık ki.
Evet, onu söylemiştiniz de.
Aynen. Ya dediğim gibi işte doktor işçilik farkı tamamen. Yani ucuz etin yahnisi kötü olur derler. Bu da o şekil.
Evet.
Ucuz olunca bu şekilde problemler çıkıyor. Ama ben memnunum yani. Çevremdeki herkes de memnun saçlarımdan, imreniyorlar yani.
Yani fiyatlarımız aslında çok u- şey de değil, çok pahalı da değil, çok ucuz da değil, ya orta rakamlardayız.
Yani dediğim gibi size, aynen size daha önce de söyledim. Benden yüksek fiyata ektiren de var.
Evet.
Ya o da bu kadar olmadı. Tamamen işçilik farkı yani.
Kesinlikle öyle. Çıkın çıkın gelin diyeyim.
<laughs> Aynen.
<laughs> Klasik. Hastamız Çankırı dan geldi. Kuzenini de getirdi. Artık darısı kuzeninizin başına.
Amin. Bütün kellerin başına.
<laughs>